Arkadaşlar. Şu an videodayım. Videoyu çıktı Yunus. Evet arkadaşlar, bak ben bu hesabı 30 like, 30 like'da 30 like 370 abone ya da 380 abone de vereceğim arkadaşlar. Öyle arkadaşlar. Evet arkadaşlar. 30 like değil de 20 like arkadaşlar. Çok abartmayayım. 20 like ve 380 abone bence. Ya da 375 arkadaşlar. Evet, 375. 375 abone de vereceğim. Bay bay.